Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Nurun. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta mega kutu açacağız ve maç yapacağız. Videoyu böldüğüm için özür dilerim arkadaşlar. Size bir duyurum var. Bugün arkadaşlar saat 18.30'da yani akşam 6.30'da 5 tane Google Play kodu vereceğim arkadaşlar yorumlara. 5 tane en sabitleyeceğim. 5 tane Google Play kodu vereceğim. Tek yapmanız gereken arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoyu like atmak ve yorumlara katıldım yazmak arkadaşlar. Saat 18.30'da yani 6.30'da akşam vereceğim arkadaşlar 5 tane yorumlara yazacağım. Neyse arkadaşlar, videoya geçelim. Gördüğünüz gibi mega kutu var burada 1500 yıldız puanına. Bunu açacağız. Umarım karakter verir. Karakter vermese bile yıldız gücü falan versin bari yani. Bir şey versin, boş geçmesin. Oranımı göstereyim şöyle. Gizemli Savaşçım 2611. Efsane Savaşçı 1707, bayağı yüksek efsanevi. Yıldız gücü 1000, yani %1, aksesuar ise %2 arkadaşlar. Bayağı oranlarım yüksek. Bir şey vermezse oyun ayıp eder bence. Neyse şuradan açalım. Hadi bir şey ver. Hadi 6 yazsın. 5 yazdı. Anlamadım. Niye böyle oyun yapıyor? Bilmiyorum. 6 yazması lazımdı. Şu oranımı bir daha göstereyim. Oran gördüğünüz gibi oranım artmış. Oyun verdikçe vermiyor. Yani verdikçe vermiyor. Neyse maçlar atalım şimdi. Tek hesaplaşmada. Bugün Carl ile oynayalım. Gördüğünüz gibi domuz binicisi Carl almıştım ben. Dükkana ucuza gelmişti. Kaç taştı? 39 taştı galiba, ben öyle hatırlıyorum. Evet arkadaşlar, maça girdik. Az önce bir maç attım. Çok kötü oldu. O yüzden yeni maça başladık. Hayır Penny yapma, Penny yapma. Tamam, güzel kurtulduk. Şu kutuyu da alalım bari. Ve arkadaşlar sezon bitti bugün. Siz belki başka zaman izlersiniz bilmiyorum ama bugün sezon bitti. Pazartesi bugün. Ben 400 falan düştüm çünkü bu sezon bayağı kasmadım. Hiç kasmadım neredeyse. Genelde böyle 1000 kupa civarı düşüyordum ben. Bu sezon 300-400 falan düştüm. Neyse, şimdiki sezon bayağı kasacağım arkadaşlar. Zaten bütün gün evdeyiz. Yapacak bir şeyimiz olmadığı için full kasmaya çalışacağım. 17.000 kupa yapmaya çalışacağım yani zorlayacağım sınırlarımı. 29 karakterim var. Umarım güzel bir şeyler yapabiliriz. Ve video düzenimi oturttum arkadaşlar. 2 günde bir artık video atıyorum. Yakın zamanda her gün video açacağım ama şu anlık 2 günde bir atmayı düşünüyorum. Şu Leon var. Bir ultimi açsaydım.
Şunları takılmamışlar değil mi? Tamam. Hadi Leon'u da öldürün bari. Neyse. Ben şu Daryl'dan biraz uzak duracağım. Çünkü 7'lik olmuş. Bayağı sıkıntı çıkarabilir. Tamam Daryl. Emzi öldürsen bir de. Beni öldürme. Emzi öldür. Kaç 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 kaç. Emz. Sen öl lütfen ya. Hadi Emzi öldür. Emz, Emz, Emz. Sana yer etmem ki ben kendime. Gider gaz ölürüm daha iyi. Tamam. İyi ki de ölmemişim. Yoksa öldürecektim. Biraz bassaydı. Saçmalık yaptım ama neyse. Bir maç daha atalım. Ya oyun arkadaşlar uzun zamandır bir şey vermiyor karakter olarak. En son Jackie'yi çıkardım. Bunu zaten Jackie geleli bayağı oldu. 2-3 hafta olmuştur herhalde. Ve oranım 1750 arkadaşlar yani. O kadar yüksek oranı bana hala vermiyor. Ben efsane de değilim, bana gizemli de versin, bir şey versin. Yani karakter versin çünkü artık cidden kupa kasacak bir şeyim fazla kalmadı. İnşallah yakın bir zamanda bir şey çıkar. Hayır, bul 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 yapma, bul bul yapma, bul bul. Tamam, güzel kurtulduk. Şöyle bir git. Bak öldürün onu. Öldür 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 öldür. Şurada biri yoktur herhalde. Burada biri var mı? Varmış varmış. Kaç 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 kaç. Tamam, çok da fazla zorlamayacağım şansımı. Arkadaşlar kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Artık Google Play çekiliş kodları çekiliş yapıyorum bazen. Bu videoya değil de bir diğer videoda duyurusunu yapacağım arkadaşlar. Belki de bu videoda olur, bilmiyorum. Bunu biraz geç çekiyorum. Yani konuşmak için erken. Neyse. Öldük, 5. olduk. Neyse arkadaşlar. Kaç kupa kasmışız? 6 kupa, tamam. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Daha çok böyle şeyler abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.